Neler çektin sen ya Resulallah? Ne çok çileler çektin, ne çok acılar yaşadın, ne zulümler gördün. Hem de en yakınından, hem de en tanıdığından. Neler çektin sen ya Resulallah? Daha doğmadan yetim kaldın. Görmedin, göremedin babanı. Duyamadın sesini, tutamadın elini. Babalı çocukların yanında hep suskun, hep dalgın, hep boynu büküktün. Bu acıyı tadan her yetim gibi sessizdin. Yetimlik zordu, babasızlık kordu. Rüzgar hüznü terennüm ederdi yüreğine. O küçücük yüreğin hep sabrederdi. Neler çektin sen ya Resulallah? 6 yaşında en sevdiğini kaybettin. 6 yaşında can yanını kaybettin. Dizinde uyuduğun, bakışlarında huzur bulduğun, ellerinden tuttuğun, anam, anam diye seslendiğin, o biricik sevdiğin anneni kaybettin. Şimdi ellerinden tutan yok. Şimdi yanında olan yok. Sevgiyle gözlerine bakan yok. Muhammed'im, Can Ahmet'im diyen o biricik annen yok. Sicim sicim gözyaşı döktün. Hüznün sahraları yakıyordu. Hüznün çölleri yakıyordu. Hüznünle bulutlar ağlıyordu. Gökyüzü tümden ağlıyordu. Kelimelere prangalar vurulmuş gibi sessizdi. Kuşlar dalında dilsizdi. Küçük bir çocuk artık hem babasız hem de annesizdi.
Neler çektin sen ya Resulallah? Hani o can dostuna, o can arkadaşına, dostların en güzeline, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ebubekir'e şöyle derdin ya: Ey Ebubekir, biliyor musun? Ben bir şeyi çok arzu ederdim. Ben bir şeyi çok arzu ederdim. Keşke olabilseydi diye söylerdi. Dalarak söylerdi. İçi acıyarak söylerdi. Gözleri dolarak söylerdi. Ve sadık dost Hazreti Ebubekir bütün samimiyetiyle ona döner, şöyle söylerdi: Neyi arzu ettiniz? Neyi arzu ederdiniz efendim? Ne isterdiniz ya Resulallah? Ve sen derin bir ah çekerek şöyle derdin: Keşke ben, ya Ebubekir, ben şunu isterdim. Keşke annem ve babam veya onlardan biri sağ olsaydı. Keşke annem ya da babam sağ olsaydı. Ben de namaz kılıyor olsaydım ve ben namazdayken annem veya babamdan biri beni çağırsaydılar, Muhammed, Muhammed deselerdi ve ben de o an namazın içindeyken efendim, efendim deseydim, onlar için namazı bozsaydım, onlara efendim diye cevap verebilseydim. Öyle bir özlemle söylerdin ya Resulallah. İçinde bir anne özlemi dağ kadardı. İçinde bir baba özlemi sahra kadardı. İkisine olan hasretin arşı yakardı.
Neler çektin sen ya Resulallah? Öz yurdundan hicret ettin. Mekke'den hicret ettin. En sevdiklerinden hicret ettin. Çöllere düştün. Yalın alak, yalın ayak çöllere düştün. O kum taneleri mübarek ellerini yaktı. O kum taneleri mübarek ayaklarını yaktı. Aç kaldın, susuz kaldın, mağaralarda yaşadın. Neler çektin sen ya Resulallah? Mekke'ye selam gönderirdin. Medine'ye kucak açtın. Medineliler sana kucak açtı. İçinde Mekke'ye beslediğin özlem vardı. Mekkeli dostlarına beslediğin hasret vardı. Anneni özledin. Babanı özledin. Yalnız kaldın. Gecelerde yalnız yürüdün. Yalnız ağladın. Gözlerinden sicim sicim gözyaşı döktün. Neler çektin sen ya Resulallah? Neler çektin sen ya Resulallah? Neler çektin sen ya Resulallah?